ne demek? Saf vahiy Müslümanı sadece arı duru Kur'an ve sünnet Müslümanı olanlara muhlisiyin denir, halis müminler denir. Bakın şu toplumun dinine o kadar çok şey katmışlar ki Mevlana'dan bir şeyler katmışlar, Yunus'tan bir şeyler katmışlar, Hacı bayram Veli'den bir şeyler katmışlar. Hacı bektaş Veli'den bir şeyler katmışlar. İran'ın ateşperestliğinden bir şeyler katmışlar. Tasavvuftan bir şeyler katmışlar. Hint yogilerinden bir şeyler katmışlar, Yunan mistizminden bir şeyler katmışlar, Panteizmden bir şeyler katmışlar, Türkçülükten, Şamanizmden bir şeyler katmışlar, bir çorba yapmışlar, din diye insanlara sunmuşlar, dayatmışlar. Bana ne onlardan ya? Ben Allah'ın kitabına bakarım, benim için temel kaynak Allah'ın kitabıdır. Ben Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine bakarım, dinimi satışıksız hale getiririm. Saf vahiy Müslümanı, saf Kur'an sünnet Müslümanı olanlar kurtuldu. Ötekileri bilmem işte Allah öyle diyor. İlla ibadallahil muhlasin. Allah bizi onlardan eylesin.